Ahmet'in oyuncaklarını getir ama. Ee, çok sevindik. Ee, epeyce zaman geçti. Bir dedik bir ziyaretlerine gidelim. Bir geçmiş olsunlarını dileyelim. Ee, Allah yardımcıları olsun. Allah ülkemizin, vatanımızın, milletimizin yardımcısı olsun. İnşallah bir daha böyle e, e, afetler olmaz.
Ama Ahmet'in cesareti
Sesleri nasıl seslerini duyunca ne hissettin?
Hmm, şey İlk önce sesimi duyan var mı diye sesini duydum. Hmm, tekbirli söylüyorlardı. Hmm,
buradayım dedim Ahmet'e.
buradayım. Var bir de dedim.
Biz olay günü e, saat dörde on yedi geçe nöbetteydik. Bize anons geldi peki biz daha olayın şokunu atlatmadan dediler Aksoy Camisi'nin yanında göçük oluşmuş. Biz daha kendi çocuklarımızı aramadan sormadan direkt olay yerine gittik. Arama çalışma konusunda sadece Ahmet'in sesini duyuyorduk. Üzüntümüz, kederimiz olay sevinç yerine bıraktık tekrardan. Çok şükür Ahmet de sağ salim yanımızda oturuyor.